Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aynı amcamla birlikte bir kutu şeyi yapacağız. Ve önümüzde gördüğünüz bardaklarla birlikte bir kule dizeceğiz. Arkamızda gördüğünüz süreyle birlikte süre bitene kadar kim daha hızlı yapacak ve ölçerli ölçerli var. Ama ilk başta şunu söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı, sıradaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Evet, o zaman hemen başlayalım.
O zaman bu oyunun adı ne?
Ne?
İstersen önce amca merhaba desin bir.
Merhaba arkadaşlar, İkra'nın kanalına hoş geldiniz.
Şimdi ne yapıyoruz? O zaman İkracığım ödül oyunu oynuyoruz.
Evet, ödülümüz önümüzde.
Ödülü merak ediyor musun?
Çok merak ediyorum.
Çok merak ediyorsun.
Çok güzel.
Ben ben kazan ben kazanacağım için İkra'nın bakması gerek yok.
İçimden
Oo, çok iddialı konuştu. Sence kim kazanacak?
ben, bu benim ödülüm.
<laughs>
Hayır.
Çekil elini ödülümü.
Kazanırsam sana yedirmeyeceğim de.
Hayır, benim ödülüm.
Evet.
Tamam, iyi olan.
O zaman ne yapalım? Ödülü görmek ister misiniz?
Görmüşsünüz.
Arkadaşlarım belki merak ediyordur ödülünü.
Ben açabilir miyim?
O zaman şöyle yapalım. Hep beraber sayalım. İkiniz aynı anda açın.
Üç, iki, bir.
iki, bir, sıfır. Aç kapağını göster istersen.
Tamam, ne?
Kalkacak mı?
Düştün.
En komik video bu oldu.
Var mı şeyin?
Yok.
Tamam.
Ben de ödül alıp kaçacak sandım. <laughs> Ya
Ödülünü gösterir misin bize? Ama arkadaşlar ödülünü göster bir.
İki katlı oraya. İki kat. İçinde iki kat krema var. Ve ben bundan bir keresinde galiba tatmıştım. Ve çok güzel tadı.
Tamam. O zaman ödülünü, ödülü yerine koyar mısın?
İçimden bir ses diyor ki tadı çok güzel.
İçinden bir ses, işte amcam kazanacak diyor değil mi?
Yani ben o zaman alabilir miyim ödülümü?
Hayır bir de. Ha?
Ödülümü, ödülümü geri alayım. Şimdi oyunu kim kazanırsa ödül onun.
Evet. <laughs> Ödülüm gitti neyse.
Ağlayarak kazanamazsın, becerinle kazan.
Hmm.
O zaman şimdi ne yapıyoruz?
Boş ver konuşma. Bu ödülü ben kazanacağım.
Göreceğiz.
Aa, aynı anda <laughs> göreceğiz.
Göreceğiz.
O zaman şimdi ne yapıyoruz?
Başlıyor.
Oyunun adaletli olması için İkracığım sen elli bardakla yapıyorsun. Amca yüz bardakla yapacak.
Oha!
yetmiş.
Hayır, yüz bardak.
yetmiş beş.
<laughs> Siz yaş olarak sen onun yarısından fazla olduğun için
Kavga, kavga çalacak. Hoş geldiniz. Çek. Şimdiki kavgamızı yapıyoruz.
yüz bardak da olmaz ya, çok fazla.
<laughs>
yani
Neyse ben kendime güveniyorum. yüz, yüz bardak yap hadi.
Ben kendime güveniyorum.
o zaman önce kim başlıyor? İkra sen başla istersen.
Taş kağıt makasla yapalım ben.
Da yapabilirsiniz, siz bilirsiniz.
Önce sen başla, sıkıntı yok.
Ben taş kağıt makas yapacağım ben.
Hadi bakalım. O zaman Kim kazandı? Amca kazandı.
Niye?
Hayır, ben kağıt yaptım.
O kazanmadı mı? Ha, o kağıt mı yapmış o? Ben ta- ben çok bilmiyorum.
Ben makas yapmadım mı?
Ha, sen makas yaptın ama sen kazandın.
<laughs> Bu ödülün galibi benim.
O zaman hadi bakalım.
Yani bence ben kazanacağım.
Tamam, hazır olduğunda söylüyorsun.
Hı hı.
Süreyi başlatacağım.
Üç.
Oyunun amacı ne? elli tane bardağı kule şeklinde diziyorsun ve kaç tane dizeceksin?
Sonra ödül benim olacak.
Tamam, bakalım kazanırsan ödül senin olacak.
Videoda bileceğim sayımı çekmesin.
Şimdi amcan da amca da iddialı.
Bunun gözünün önünde yiyeceğim.
Evet, nispet yapacaksın yani. Tamam. O, şimdi
Ben kazanırsam senin gözünü yemeyeceğim, tamam mı? Sen gelip almaya falan kalkarsın. Tamam mı? Ben gideceğim başka yerde yiyeceğim.
Haberin olmasın. En son videoda size bir şey diyeceğim.
Senden uzak bir yerde yiyeceğim.
Değil mi? Ya, bu oyun şimdi bu yapacak, alıp kaçıp gideceğim.
tamam ama kaçmak yok.
<laughs> O iyi benim olacak.
Kazanacağım için kaçma gerek yok yani. Kazan, burada hakkımla kazanacağım ben bunu.
Bence ben kazanacağım.
Ha, hadi görelim.
O zaman
Ben kendime inanıyorum. Hem senin, senin bardağın daha çok kıvam kazanabilecek misin?
Ben yaparım. Fark etmez.
Kazanabilir.
hadi bakalım. O zaman iyi olan kazansın diyoruz.
Üç.
Hazır olduğunda istiyorsan oturmak ister misin? Ayakta mı yapacaksın?
Oturmak isterim. Mesela bir de önümü çekebilir miyim?
Tamam, çekebilirsin.
Oo. Yavaş.
Kıymetliyim ben.
Evet, üç bir.
İki.
Şöyle, şöyle göstereyim. Süreyi başlatıyorum. üç iki bir. Başladı.
Yapam yapamıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Lan!
Yapamıyor.
<laughs> İmdat!
Yap yapamıyor.
Yardım lazım. Yardım eder misin? Allah!
Ben yardım ettikten sonra ne anlamı kaldı bunun?
İşim daha çok zorlaştı. Bir de yamuk oldu bu. <laughs> Hadi birinci kat geçti ve zamanım gidiyor.
Üfleyeyim mi?
Evet, kırk saniye.
Ay! Zaten hileci olur o zaman.
O zaman diskalifiye olur. Üflerse diskalifiye yaparız.
Evet. Hey!
İyi, üflememe gerek yok.
Biz kazan. Aa!
Neresi ikra yapamıyor.
Yaklaştı kaldı hiç bilmiyorum.
Şu an bir dakikaya yaklaşıyorsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bence şu an kule olmayacak yalnız o.
Hı?
Sana bir sır vereyim, o kule olmayacak gibi hissettim.
Niye?
Çünkü çok fazla açık yaptın. Ve şu an saniyen geçiyor. bir dakika on saniye.
Yap yap devam et böyle, olur olur. Kule olmasa olur.
Yok. Arkadaşlar ben heyecan yaptım çok.
Sen buraya bardak mı sakladın ya?
Ne var lan? Niye saklayayım ben hileci, hileci miyim? Aa. Oyun bozancıya bakın.
Üstüne devam et istiyorsan.
Üstüne devam edeceğim. Ama geriye yaparsam zamanım azalır.
Bakalım ilk...
Bir saniye.
Bütün ödülü gör.
Evet, şu an iki dakikaya doğru gidiyoruz.
üç dört tane şey oldu yani. üç dört beş kat geçtim. Kaç kat geçtiğimi de unuttum. İşte hemen geçiyoruz.
Bunu böyle yan, yanlamasına yapmayacağım ama diklemesine yapacağım.
Bu kule olacak yani.
Kule
En, en üstünde bir tane koyman lazım.
Aa!
Ve yıkıyor.
Ya!
Sen bunu müstakil ev yaptın.
Ya!
Sana torpil yapayım mı?
Hmm, topla.
Tamam. Oraya devam, devam, devam etmemen lazım.
Niye?
Bak şu an çok yaydığın için bardağın yetmeyecek kule yapmaya. Yukarı doğru çıkar mısın?
Çıkıyorum.
Şu an iki buçuk dakika oldu.
Elim titriyor bu arada. Saçım! Saçım beni engel oluyor. Ve çok terledim. Kalbim tak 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 atıyor, siz duymuyorsunuz. Bardağım yetmedi. Ve
Ve olmadı.
niye?
En baştaki sırayı al. Tam bardak bitti. En baştaki sırayı al. Üstüne çıkman lazım.
Hangisi?
Bak bu taraftaki en başta, evet onu al. Onu üste devam edeceksin. Öyle yok.
Ne nasıl?
Hile yapıyorsun. Tamam evet devam et oradan. Al o bardakları. Evet.
Zamanım geçiyor.
Ama ilk başta onu düşünmen lazımdı. Evet.
Nasıl?
Yan taraftan devam et.
Bunu.
Evet. Evet.
Hadi.
Evet.
Hadi. Aa! Ah! Ya.
Tamam sana buradan kaç tane bardak vermem gerekiyor?
İki üç tane vereceksin.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Buradan takviye yapın. Matematiksel olarak düzgün olmadı çünkü.
Şimdi hazır mısınız? Göçüş başlıyor.
Evet. üç nokta elli dört saniye. Şu an bakıyoruz. Şöyle gösteriyorum. Kaç dakikada yaptığını. Ve yaptığına bakıyoruz.
Ya toplayayım ben bunu şimdi.
Şimdi yıkabilirsiniz.
Tamam yıkma, yıkma, yıkma dur. İkracığım bunları kim toplayacak böyle?
Toplayasın. <laughs> Sorun yok. Ben asla gidelim. Bay bay. Kendi, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Selam. Aslan görüşürüz. Ben buradan geleceğim.
Şimdi üç dakika, üç dakika elli dört saniye mi?
Evet. üç dakika elli dört saniye.
Bu da sen. Sen yap bana.
Tamam çekilmem lazım oradan.
Evet müsaade et. İzin ver.
Şu şuradan tut bakayım, çek, karşıdan tut, çek, çek bakayım ben.
Şimdi sayacı sıfırlıyoruz.
Hmm.
Sen masaya fazla müdahale etme.
Şu biraz kayar mısın?
Ya.
Biraz kay. Biraz açıl oradan.
Neye koyabilirim acaba?
Hazır mısın yenilgiye? Hazır mısın?
Hı hı.
Tamam, arkanı dön. Bu bakmasın bana.
<laughs> Öyle bir şey yok. Bakabilir.
E o zaman sen de benimkine bakmayacaksın.
Demedim, de, deseydim bakmazdım. <laughs>
Evet. Hazır mıyız? üç, iki,
Her zaman. Bak ellerini çeker misin?
Yapamayacaksın.
Masanın ellerin, bak masaya dokunmak yasak. Masaya dokunursan olmaz. Çünkü o senin dokunmadığı için sen de ona dokunmayacaksın. Tamam.
Dokunmazsan belki kazanan ödülden verebilirim ama
Sadece sadece izleyebilirsin.
Ben kazanıyorum ki kazanamayacak.
Efendim?
Ben, ben diyorum ki kazanamayacak.
Kazananı ben de çok merak ediyorum. O zaman ne yapıyoruz?
merak etmeye gerek yok. Tam karşında duruyor.
üç, iki, bir, başla.
İki. <laughs> Bir suya dal.
Aynen, sen arkanı dön öyle. Sen dakik dakikalara bak, dakikalar hızlı geçsin.
Yapamayacak ki, yapamayacak ki. Her şeyi bu yolda izliyorum. Kuleye göçeceğim. <laughs> Kaç geçiyor sayamıyorum. Dört, iki, yedi, sekiz, dokuz, üç, bir, iki, üç, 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 dört, iki, iki.
İşte benim, benimki fazla olduğu için biraz dikkatli yapmam gerekiyor.
Kafam karıştı. <laughs> Biraz çalayım suda.
Dokunmak yasak dedik ama.
Çal, çalarsan işime gelir.
<laughs>
Biraz geri durur musun? İkracığım.
Nasıl döveyim?
Yerine otur mesela. <clears throat> Bak şimdi dokunacaksın, devirecek. Sonra amca çirkeflik yapacak.
Çiğdemlik ne demek bu arada? Ben bildim.
Kazanmış gibi yapacak.
Evet.
Ve şu an
Zaten yıkılırsa ben direkt hani doğal olarak kazanmış sayılırım.
evet, süremiz bir dakikayı geçti şu an. iki dakikası gibi kısa bir zaman kaldı. Bakalım bitirebilecek mi amcamız? Biz de sizler gibi çok merak ediyoruz. Sence bitirebilecek mi? Bir şeyler söylemek ister misin o yaparken?
Diyorum ki beceremeyecek. Bu turun galibi ben olacağım. Ve pizzamı löpü löpü yiyeceğim. <laughs> Diyecek şey olacak bu. Şimdi arkama gene düşeceğim.
Ödül, ödül pizza değildi bu arada.
Pizza diyesim geldi bu arada.
Sen o zaman sen git pizza yemeye devam et.
<laughs> Ben pizza sevmem bu arada.
Evet, şu an bir dakika, iki dakikaya yaklaşıyoruz.
Şöyle kaç dakika geçti?
Çok az bir zamanı kaldı.
Haydi dans edeceğim. Olsun.
Konsantremi bozuyor. Yapamıyorum şu anda.
Daha bunu biliyor bana.
Tamam, otur istersen. Sanki kaybedecekmiş gibi duruyor. Çünkü süre şu an iki dakikayı geçti.
Ben saylamam.
Yeniden başlamak ister misin? Yeniden başlayabilirsin, hakkın var. Ama bir dakika elli saniye falan kaldı.
Şimdi hemen yapacağım onları ben.
Biraz
İlk alır mısınız buradan?
tamam alıyoruz. Biraz bekler misin? Gel bu tarafa istiyorsan.
Kazanamayacak.
Şu an bir dakikası bir dakika yirmi saniyesi falan kaldı. Yıktığı için.
Dans ediyorsun. Heyecanla dans ediyorum. Kazanamayacak.
Kazanamayacağım dersin. Ne yapıyorsun? Zafer işareti mi yapıyorsun? <laughs>
Normalde ben okuldayken aslında önceden böyle yapardık. <laughs> Benim işaretim bu.
Tamam. Şu an
Ya o kadar dikkat
son elli saniyesi.
o kadar dikkat yapmama rağmen nasıl yıkıldı anlamadım ya. İkra kesin bir şeyler yaptı.
Ya ben ben ayağımla nasıl ettiğim bu masa çok kuvvetli.
Ay sen bir şey yapmadın, biz şahitiz.
Yani rüzgarıyla yıktı yani.
Sen bir şey yapmadın, biz şahitiz. Kendisi yıkıldı.
Ben böyle duruyordum. Ben böyle bir şey değil.
Alt, altını sağlam yapmazsa yıkılır çünkü.
Hı hı.
Na, na,
Bak şimdi burası gene düşecek.
beton mu atayım altına, ne yapayım?
Bilmiyorum, birazdan ikra
Çok komik bir laf söyledim bu arada, güldü güldü güldüm.
ikra Oreo'sunu yerken sen de izlersin.
<laughs> Çok güzel bir laf söyledim. Yani onu hak ettim.
Ve son son on sekiz saniyesi.
Daha yirmi saniyem var.
Ben götürmedim. Götürdüm ama dikkat ettim.
Yani şeyde
Yap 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 devam et hadi. Daha bir dünya bardağı var, bakabilirsin.
yetmiş beş bardak da olsaydı ısrar etseydim olacaktı bu iş.
Ve şu an dört dakika dört saniye. Evet, bitirmesinde bir...
Ay ben bir şey yapmıyorum, göçerse ben bilmem.
E, tamam, masa koyacak yer kalmadı. Ne yapayım, böyle yandan devam edeyim.
Tamam, bitti zaten. dört dakika on altı saniye olmuş. Boşuna devam etmene gerek kalmadı.
Ödülümü kaçak.
Kazanan üç dakika elli iki saniye ile İkra oluyor. Seni tebrik
Oh oh canıma da değsin. Oh. Hani demişti ödül başında bu turu ben kazanacağım. O kimdi?
seni
Ha ha.
seni tebrik ediyorum İkracığım.
O biri kapıyı da sevinçler oluyor. Bütün bardakları yaptı. La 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 la.
O zaman sana ödülünü ikram ediyorum. Şöyle alabilirsin.
Vay haksız.
Yavaş.
O zaman ne diyoruz?
Kaçıyorum.
O zaman ne diyoruz?
Bu yine yıkıldı ya.
Yine yıkıldı.
Neyse, bir sonraki yarışmada görüşmek üzere o zaman.
Görüşürüz.
Bir sonraki yarışmada benim olacak.
Ödülüme. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve pizzamı çalan kişiye bay bay diyorum.
Görüşürüz.